Şengül Hanım 77 yaşında, Bursa'nın Kemalpaşa ilçesinden yaklaşık 3 saat yolculuk yaparak buraya geldi.
Tepecik.
Oğlu bizi Instagram'dan görmüş ve getirmiş. Teyze, 1,5 ay öncesine göre nasılsın?
İyiyim, çok iyiyim. Allah razı olsun.
Şikayetlerin azaldı mı?
Azaldı. Çok iyiyim.
Daha çok güzel. Daha rahat hareket ediyorsun.
Daha hareket ediyorum, güzel gidiyorum, yürüyorum.
Evet. Senin biliyorsun kalp kapakçıklarında sorun var ve yüksek tansiyonun var.
Aha.
Tansiyonun düzeldi mi?
Düzeldi. Allah razı olsun.
Ödemlerin geçti mi?
Ödemlem de geçti.
Geçti. Evde artık rahat rahat dolaşıyorsun.
Rahat yürüyorum, yürüyorum.
Değil mi?
Bir iş yaptığım zaman şişiyordu. Şimdi şişliğim de geçti.
Çok güzel.
Rahat yürüyebiliyorum.
O zaman geldiğine memnunsun.
Allah razı olsun. Çok çok memnunum.
Peki 3 saat yolculuk yaptın geldin. Değdi mi?
Değdi. Çok değdi.
Değdi, değil mi? İyi ki gelmişim diyor musun?
Allah razı olsun. İyi ki geldim. Allah razı olsun.
Peki. Başkaları da gelsin mi senin gibi?
Başkaları da gelsinler, vasiyet edin, gelsinler, buyursunlar.
Tavsiye ederim diyorsun, değil mi? Senin gibi rahatsız olanları da gelsinler şifa bulsunlar, değil mi?
Gelsinler, şifa bulsunlar inşallah.
Peki. O zaman bizi terk etmeyeceksin, geleceksin değil mi?
Geleceğim, Allah izin verirse, Allah ömür verirse geleceğim.
Peki. Çok geçmiş olsun. Acil şifalar diyeyim.
Allah razı olsun. Amin.
Oldu mu güzel teyze?
Amin.